Bence yavaş yavaş başlayalım isterseniz.
Başla başla.
Ahmet Bey, öncelikli olarak çok tekrar çok teşekkür etmek istiyorum. MMA Türkiye olarak ilk defa yapmış olduğumuz bir uygulama ama Covid'in esasında hayatımıza ne derece etkili olduğunu gözler önüne seren de bir çalışma oldu. Siz de Covid sürecinde hayat nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz? Ondan biraz bahsederseniz çok seviniriz öncelikle.
Teşekkür ediyorum Erdemciğim. <clears throat> Söylemeye çalışayım ancak söyleşiye başlamadan önce koronavirüsten hayatını kaybeden sektörümüzün güzel adamı Yakup Baruk'u anarak konuşmaya gireyim istiyorum izin verirsen.
Yani, tabii.
O güzel adamı bu kötü hastalıktan kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Toprağı bol olsun.
Evet.
Şimdi hayat nasıl geçiyor deyince hayat zor geçiyor tabii.
Toprağı bol olsun, evet.
Anlatırken de zor olabilir. 11 Mart'ta Reklam Verenler Derneği'nin genel kurulu vardı çarşamba günü. Ben o cuma günü eve girdim. Daha sonra 20 yaş altı yasaklara da takıldığım için 52-53 gündür evdeyim. Değişik geçiyor ama çok yoğun geçiyor. Özellikle üretimin devam ediyor olması, ithalatta, ihracattaki sorunlar ve buradaki ani değişimler beni Ankara akrabalığımı biraz daha arttırır hale getirdi. Çünkü çok yoğun yaşıyoruz oradaki bürokrasi ilişkilerini. MMA'nin bu ilk canlı yayında hayırlı olsun. Bu arada bir Gündüz Vassaf'tan alıntı yaparak günler nasıl geçiyor tariflemeye çalışacağım.
Sağ olun.
Psikolog yazar Gündüz Vassaf diyor ki her şeyin bir raf ömrü vardır diyor. Bu da geçecek. Fazla abartmayalım. Hayat devam edecek. Ancak diyor ruhsal durumumuz genel sağlığımızı zorlayabilir. Buna dikkatli olmak gerekir.
Evet.
Ben bu söyleme %100 katılıyorum. Zira televizyonları izlerken bir hoca öldürüyor, bir hoca süründürüyor, bir hoca güldürüyor. O anlamda televizyonda seyretmez oldum. Radyo izlemeye başladım, dinlemeye başladım. Radyoları dinlemek daha moral verici oluyor. Ancak buradan radyocuların hepsine selam ola. Ölçümlemeleri olmadığı için bu arada reklam da alamazlar. Ben dinliyorum ama yeterli değil onların ticari hayatlarını sürdürmeye. Ben programımıza katılan tüm katılımcılara da selam eder, teşekkür ediyorum. Günlerimiz daha çok çalışarak geçiyor. Hayat böyle geçiyor işte Erdem. Sorunun cevabı oldu herhalde.
Ya çok çok teşekkür ederiz. Esasında radyo önemli bir mecra. Biz televizyonda şimdi görüyoruz ki televizyon izleme davranışları biraz değişmeye başladı. Hatta artmaya başladı.
Evet.
Özellikle çocuklar gece geç saatlerde televizyon izlemeye başladı. İşte Millennial, Gen Z, Gen X, Gen Y arasında da değişimler başladı. Ama televizyonda bir artış olduğunu ben söyleyebilirim. Dijital televizyon herhalde gayet iyi gidiyor. Bazı mecralarda Ahmet Bey biliyorsunuz sinema kapandığı için sinema yok şu anda mecra olarak. Açık havada bazı zorluklar var. Çünkü bunu panonun asılması gibi. Her mecra farklı etkilendi. Peki pazarlama ve iletişim sektöründe olumlu ve olumsuz siz ne gibi değişimler bekliyorsunuz Covid sonrasında?
O da bizim merak ettiğimiz sorulardan bir tanesi.
İyi soru. Şimdi teşekkür ediyorum. Her şey değişecek, eskisi gibi olmayacak gibi söylemler var. Hiçbirimiz yarının nasıl olacağını tarifleme şansına sahip değiliz. Ama dijital dönüşüm var, dijital dönüşüm oluyor derken şimdi tam bir dijital devrimin içine düştük. Devrim demek doğru kelimedir diye düşünüyorum. Mesela sizlerden de aldığım bir takım rakamlara çok kısa özet yapmaya çalışırsam bu süreçte Çin'de günlük mobil cihaz kullanımı %30 artarak günde 5 saate gelmiş kişi başı.
Evet. Evet.
İtalya'da haber siteleri trafiği %100'e. Türkiye'de e-ticaret 16 Mart'ta zirvesini görmüş, ilk zirvesini. Şimdi daha büyük zirvelerde herhalde. Ama daha enteresan bir oluşum var. Geleneksel alışverişçilerin çok büyük bölümü dijitalle ticareti keşfetmiş artık. Şimdi yine Gündüz Vassaf'ın bir yorumu var. Diyor ki bu böyle giderse büyük alışveriş merkezleri çok yakında butik kültür merkezlerine dönecek diyor. Ben buna da katılıyorum. Şimdi oraya yatırım yapanlar adına zorluk olabilir belki ama bu e-ticaretin gelişmesi de bu devrimin bir parçası diye düşünüyorum. Ama neler daha farklı değişebilir diye sordum diye algılıyorum. Sadece sezgilerimi söyleyebilirim. Çünkü iddialı söylersem ukalalık olur. Sezgilerim şu. Bugün iletişim ve reklam sektörünün çalışanlarının %80'den fazlası evden veya uzaktan çalışmalarını sürdürüyor. Bu yarın sabah alışkanlık haline geleceği için çok büyük olasılıkla ofisler küçülecek. Küçülen ofislerde daha az insanla yahut nöbetleşe insanlarla çalışabilir hale geleceğiz.
Evet.
Fakat daha önemlisi mesai saatleri karıştı. 7-24 hale dönüştü. Bu çalışan olarak hepimizi zorlayacak diye düşünüyorum. Ama şirketlerin yapılarında da günlük karar vermeyi hızlandıracak yetki merkezleri oluşacak diye düşünüyorum. Bugün görünmeyen karar vericilerin yarın sabahtan itibaren ortaya çıkıp savaşın önderleri olacaklarını düşünüyorum. Yani bu savaşı birebir bütün yetkililerin ön safhalarda götüreceğini, saflarda götüreceğini düşünüyorum. Bir başka önemli düşüncem var, sezgim. Duygusal zeka yerini dijital zekaya bırakacak. Bu tehlikeli çünkü motivasyon olgusu ortadan kalkacak diye hissediyorum.
Evet. Doğru.
Reklam iletişim sektöründe şeffaflık kendiliğinden oluşacak diye düşünüyorum. Ama bir düşüncem var.
<laughs> Yıllardır evet.
Yarın Yarının en önemli sorunu finansal yönetimdir. Özellikle dijital mecrada bunun çok önemli etkileri olacağını düşünüyorum. Buradaki formülün de bu finansal problemin çözümü bağlamında belki de üst konumda yeni holdingler, yeni kooperatifler oluşabilir. Şirketlerin finansal dengelerini sağlamak adına. Oradaki düşüncem de şu: bütün dijitaldeki girişimciler kendi şirketlerini özgür iradeleriyle yönetirken bir üst akıl, bir üst güç finansallarını yönetip belki bir kar paylaşımı içinde anlaşabilirler. Yoksa hiçbir küçük şirket, büyük şirket, KOBİ vesaire tek başına artık bu finansalları yönetebilir hale gelmeyecek, gelemeyecek çünkü nakit akışını yönetmek büyük beceri isteyecek. Nakit olmadığı için daha büyük beceri isteyecek. Bir başka olgu daha var, bunu da söyleyeyim. Genç yaşlılar. Son dönemlerde dünyada bir gelişim vardı, Türkiye'de de vardı. Sistemde bir takım acemilikler olduğu için daha önce şirketlerde çalışmış, tecrübeleri yüksek, kıdemli emeklileri, güçlü yöneticileri sistemin içine dahil etmeye yönelik bir gelişme vardı. Şimdi bence bu da duracak. Bu genç yaşlılar evde oturacaklar. Onun için <laughs> gençler daha süratli olacak. Genç nüfusun daha etkin olabileceği bir düzende de yaş ortalamaları da düşecek diye düşünüyorum. Evet.
Yani esasında bu Covid birçok disaster senaryoda denetleme ve danışmanlık şirketleri tarafından bu pandemi konusu işleniyor ama hiçbir zaman bu kadar herhalde ciddi ve hızlı gelişeceği bilinmediği için herkes biraz böyle şeye yakalandı. Krokide yakalandı derler ya boks tabiriyle.
Evet.
Bu tabii aynı şekilde mecralar ve reklam yatırımlarına da yansıdı mı Ahmet Bey? Ve yansıyacak gibi gözüküyor.
Evet.
Sizce reklam yatırımları etkisi ne olacak ve mecralara nasıl bir etkisi olacak Covid'in?
Valla Erdemciğim, bu kahve falı gibi bir şey. Ben 2019 sonuçlarından bir şeyleri irdelemeye çalışayım. 2019 sonuçlarına baktığınız zaman 3 tane önemli mecrada gelişme var. Dijitalde, televizyonda. Radyoda da önemli bir gelişme var. 2018'e oranla 2019 sonuçlarında. Ancak yazılı basın ve açık havada önemli düşmeler var. Sinemada da önemli düşmeler olacak. Çünkü bir süre daha sinema etkinliğimiz olmayacak. O anlamda ben 2020'nin sonunda bir miktar yatırımların düşeceğini düşünüyorum. Yani hatta %15'ler, 20'ler civarında düşeceğini düşünüyorum. Ama bunun içinde taşlar yerinde oynayacak. Bu yüzde paylaşımları değişebilir. Örneğin dijitalin payı %33'e çıkmış. Televizyon %46 olmuş. Radyonun da %4 olmuş. Ama önemli bir gösterge var. Dijitalde %19 büyüme var.
Bu %19 büyümeyi bir şekilde gene sürdüreceğini düşünüyorum dijitalin. Ama dünyaya da baktığın zaman orada başka bir formül ortaya çıkıyor. Bizde televizyonun payı 46 iken dünyada 29. Bizde dijitalin payı 33 iken dünyada 47. Yani burada bizde de farklı bir gelişme olabilir diye düşünüyorum. Ancak bu %15, %20 düşme olsa da bir takım mecralar da farklı gelişse de bence bir takım yıldız kategoriler olacak, sektörler olacak. Ben perakendenin, temizliğin, kozmetiğin ve gıdanın ön saflarda koşacağını düşünüyorum reklam yatırımlarında.
Evet. Çok teşekkürler Ahmet Bey.
Ancak tamam.
Burada bir şey daha esasında biz hep pazarlamacı olarak da şey deriz ya, politik, ekonomik, sosyal, teknolojik, yani PEST faktörleri vardı hayatımızda. Yani dış faktörü anlatırken işte reklam yatırımları ne etkiler derken bunlardan bahsediyorduk. Herhalde bundan sonra biyolojik PEST B olarak söyleyeceğiz. Biyolojik faktörler de bence değil mi? Reklam yatırımları için etkili olacak gibi gözüküyor.
Evet, bence de.
Evet.
Kesin haklısın.
Ya burada tabii konuşmanızda da birçok kez değindiniz ama özellikle mobil ve dijital değil mi? Ön planda gözüküyor. İşte Çin'de 5 saate çıktı. App Store'da bakıyoruz. Belki işte mesela şu anda konuşmuş olduğumuz Instagram yüklemesi haricinde iş ile alakalı Skype gibi, Zoom gibi, işte BlueJeans gibi birçok yazılım da artık kullanılmaya başlandı ve App Store'da, Google Play'de bunlar ilk sırada yer alıyor. Sizce mobil ve dijital ilgili ne gibi gelişmeler olur hayatımızı etkileyecek başka? Ahmet Bey?
Güzel şeyler mi duymak istiyorsun benden?
Valla ben tabii ki mobille alakalı olduğumuz için güzel şeyler duymak istiyorum ama yani güzel olmayacak gelişme duyarsak ona göre kendimizi hazırlarız. Bence onlar da çok önemli. Olumsuz gelişmeler de önemli olacaktır öğrenmek.
Tamam.
<laughs>
Şimdi benim şöyle bir kanım var. Dijital yatırımların payı %33'ten 40'lara doğru süratle gidecek. Hani yıl sonunda ne olur bilmiyorum ama çok da iddialı olmayalım. 40'a yaklaşır, belki de 40 olur diye düşünüyorum. Bunun içinde de baktığınız zaman neyin nasıl bir paylaşım içinde olduğunu bakarsanız mobil ekranların payı 64'müş daha önce. Bunun da 66-67'lere çıkacağını tahmin ediyorum. Şimdi %40 pay alan, yine %19-20'lerde büyüyen fakat işte mobil ekran payı 67-68'lere çıkmış bir oluşumda yatırımlardan bu kadar pay almak güzel ama bu bahar havası esecek demek anlamına gelmiyor. Onun için reklam verenler yarın sabahtan itibaren daha ucuz ve daha kaliteli hizmet isteyecekler bu mecradan.
Ancak dijital ajanslarda kar etmek isteyecekler. O zaman benim aklıma şöyle bir şey geliyor. Bu konuda şeffaf ve birleştirilmiş yeni bir yöntem bulunması gerekiyor. Yani reklam verenlerle dijital ajanslar bir araya gelip bir formül içinde nasıl yönetiriz bu korkunç süreci tarifini el birliği içinde vermeleri gerekiyor. Kamplaşmalarla bu iş çözülmez. Yani dijital ajanslar bir yerde, pay %40'a çıkmış, reklam verenler bir yerde, bu böyle gitmez. Para kazanmadan da iş yapılmaz. Para kazanmazsa dijital sektör gelişmesi durur. Dünya gelişmeye götürürken bir tuhaflık var burada. Onun için ben çok süratle reklam verenlerin bu dijital ajanslarla yeni bir formül bularak ellerini taşın altına sokarak müşterek bir çaba içinde olmaları gerekiyor. Yoksa gövde büyük ama içi sağlıksızsa sektörün gelişimi de çok anlamlı olmaz diye düşünüyorum.
Şimdi Ahmet Bey, siz konuşurken aşağıdan da birçok yorum geliyor. Sevgili Zehra Öney, işte 5G altyapılarının gelmesiyle bu hızlı bir transformasyon gerçekleşecek. Zeynep Hanım, dijital ölçümlemede, dijital ile ilgili olarak, mobille ilgili olarak ölçümlemenin çok önemli olduğu ki siz yıllardır söylüyorsunuz. Bununla ilgili de bir Gür platformu kurulmuştu. Ama şimdi en sonunda dijital pazarlama iletişimi platformu kuruldu. Reklam Verenler Derneği, Reklamcılar Derneği, IAB ve MMA ile beraber ortaklaşa bir platform kuruldu. Ve herkes bu platformla ilgili olarak merak ediyor. Platformun kurulma amacı nedir? Ne yapılacak platformda? Başkan olarak da siz de bize yardımcı olursanız çok seviniriz. Herkesin merak ettiği sorulardan bir tanesi bu platform.
Ya bu iyi oldu. Şimdi dijital pazarlama iletişimi platformu bir hayaldi ama kuruldu. Kuruluşunun imzalarını attık. Ben burada IAB, MMA ve Reklamcılar Derneği yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Bizi de her zaman olduğu gibi destekleyen Reklam Verenler Derneği yöneticilerine de teşekkürlerimi sunuyorum. Ana amaç şudur. Kontrollü bir güç olsun istiyoruz. İletişimde bir referans adresi istiyor olsun diyoruz bu oluşumun. Çünkü referans adresi olduğu zaman sektör içi ve diğer mecralarla anlık iletişim sürdürülecek. Karar vericilerle, kanun yapıcılarla birebir referans olduğu için iletişim içinde olacak. Daha önemlisi <clears throat> dünyadaki bütün gelişmelerin ve şeffaflaşmanın da iletişimi içinde bizim Türkiye'deki mecramıza yön verecek. O dernek, bu dernek, şu dernek değil. Bu bir platformdur. Hepimizin müşterek amacı doğrultusunda hareket edecektir. Şimdi sanıyorum dünyada da ilk kez böyle bir oluşum var. MMA, IAB, Reklamcılar Derneği, Reklam Verenler Derneği. Benim bildiğim böyle bir başka oluşum yok.
Bu örnek olmanın sorumluluğunu da bu arkadaşlarımın ve bu derneklerin taşıyor olması lazım. Şimdi bir başka güzel gelişme var bununla ilgili. <clears throat> Dünya Reklam Verenler Federasyonu'nun yönlendirdiği bir GARM projesi var. GARM, Global Alliance for Responsible Media açılımı. 70'in üstünde destekçisi var bu grubun. Daha çok markalar var. Google var, Facebook var, Twitter var, Microsoft var, IAB var, MMA var, Reklam Verenler Derneği var. Dünyanın 60 küsur tane Reklam Verenler Derneği'nin içinde 4 tane var. Bir tanesi Türkiye. Şimdi Reklam Verenler Derneği olarak biz buranın üyesi olduğumuz için bu yeni platformun içine entegre edeceğiz bu GARM projesine. Demek ki dünya projesi bir anda bizim bu platformun da projesi haline gelecek.
Projesi, evet.
Bir tek şeyi söylemek isterim. Bu platformla ilgili, GARM'la ilgili 3 tane stratejik adım var. Netleşmiş ve bilinen. Bir, ortak evrensel güvenlik standartları ve önlemleri oluşturmak. İki, endüstride ortak marka güvenliği <clears throat> araçları geliştirmek. Üç, karşılıklı hesap verme modeli oluşturmak. Baktığın zaman %40'a varan, dünyada da %50'ye varan, yarısını reklam dünyasının ele geçirmiş bir medyanın doğrularla hareket etmesi ona daha büyük karlılıklar getirecek, daha büyük pazar payları hedefleri getirecek. O anlamda biz şanslıyız. Biraz erken başladık ülkede. Hani bazı arkadaşlarım mesajlarımı tam anlamamış olabilirler ama önümüzdeki günler çok süratli çalışmaya başlayacağız bu konuyla ilgili.
Evet. Ahmet Bey, ben öncelikle şunu söyleyeyim. Ben uzun yıllardır sizinle beraber tanıyorum sizi ve sektöre çizmiş olduğunuz vizyon çok önemli. İlk başta gerçekten insanlar pek anlayamasa da amacını daha sonra işin içine girdikten sonra çok daha net anlıyorlar. Bunun esas en yakın örneklerinden bir tanesi de reklamda toplumsal cinsiyet eşitliği. Ben hep şunu söylüyorum. Diyorum ki yani Covid konusu gündeme gelmeseydi herhalde bu sene yapacağımız bütün bu webinarlar, seminerler, sunumlarda reklamlı toplumsal cinsiyet eşitliği konuşacaktık.
Evet.
Çünkü çok önemli bir işbirliği yapıldı United Nations'la beraber. Sizce Covid'in etkisi oldu mu reklamlı toplumsal cinsiyet eşitliği veya toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili ve proje nasıl gidiyor acaba? Bizi biraz daha bilgilendirirseniz sevinirim.
Şimdi oldu tabii. UN Women çok yoğun çalışıyor. Özellikle salgın oluşumlarını takip etmekle ve yönlendirmekle ilgili. Ama biz yolumuzda devam ediyoruz. Çünkü biz yola çıkarken dedik ki reklamda eşitlik esastır. Bizim bahçemizde reklam olduğu için biz kendi bahçemizde çiçek yetiştireceğiz dedik. Hatta biraz daha ileri gittik, dedik ki bugün ürettiğimiz her kum tanesi yarın üstünde güneşleneceğimiz kumsala dönüşsün dedik.
Evet.
Bir baktık ne oldu? Biz bugün dünyada da ilk kez, dünyada diyorum bu megalomanlık değil ama gerçek olduğu için bunları söylüyorum. Dünyada ilk kez reklam sektörünün içindeki Effie yarışmalarının irdelenmesini ve raporlanmasını yapan ülke biziz.
Bu sonuçlar her ülkeye gönderildi. Her sivil toplum örgütüne, sektör örgütüne gönderildi. Örnekleme yapılıyor şu anda. Ama geçmiş 10 yıla baktığımız zaman tabii tabloda bir takım anormallikler vardı. Özellikle ana karakterde %65 erkek, %35 kadın. Dış seste de %89 erkekti. Bu geçmiş 10 senenin ödül kazanmışlarıyla ilgili raporun sonuçlarıydı. Ancak son yılın hem finalistleri hem ödül almışlarıyla ilgili yaptığımız gene detaylı bir çalışmada erkeğin %51, kadının %49 olduğunu gördük.
Çok güzel.
Dış seste %75'lerde erkek olarak devam ediyor. Sonuçta ne oldu? Biz dünya projesi olsun derken bu dünya projesi oldu. UN Women'la birleşerek Türkiye Chapter'ı kuruldu, herkesin de duyduğu gibi.
Evet.
O bağlamda biz bu çalışmalarımızla da dünyada örnek ülkelerden biri olduk. Çünkü reklamda toplumsal eşitliğini sürdüren Güney Afrika, Brezilya ve Türkiye var. Biz onlardan da erken başladığımız için elimizde önemli veriler ve projeler var.
Evet.
O bağlamda biz gururluyuz.
Doğru.
Ancak tabii bunlara yönelik baktığın zaman mesela geçen hafta bir araştırma geldi elime. Curiosity yapmış. 9-10 Nisan'da 1876 evli bireyle genel durumumuzu gösteriyor. Salgın döneminde bir takım davranışsal değişiklikleri irdelemeye çalışmışlar. Salgın döneminde evde iş bölümü oranı %34. O kadar.
Evet.
Üçte biri girmiş dönüşüme. Erkeklerin en çok ödülü kesin olan tarafta çalıştığını görüyoruz. Sofra kurma ve kaldırma. Çamaşır ve ütüde erkekler hiç yoklar. 3 erkekten biri mutfakta yemek pişiriyor.
Evet, o da
Baktığın zaman reklamda dönüşümü sağlıyoruz ama galiba evde dönüşümü daha sağlayamamış durumdayız. O da biraz uzun vadeli bir iş gibi görünüyor.
şimdi benim eşim de canlı yayında beni izliyor. Ben de elimde süpürgeyle böyle boş vakitlerimde dolaşıyorum ev içerisinde. Benim davranışlarım değişmeye başladı. Çünkü evdeyiz. Yani evde olduğumuz için ev işleri daha çok erkekler olarak tabii daha destek vermemiz gerekiyor.
Sen ender erkeklerden birisin herhalde.
Şimdi <laughs> eşim yorum yapmasın.
Benim eşim benden görev alıyor.
Öyle mi? Aa, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Beceremediğim için. <laughs>
Çok güzel. Benim mutfağa girmem yasak yani. Ben çok dağıttığım için mutfağa girmem yasak ama diğer taraftan süpürge ve diğer işleri yapıyorum Ahmet Bey. Onu söyleyebilirim. <laughs> Ahmet Bey şimdi katılımcılara da buradan bakıyorum. Reklam Verenler Derneği'nden, IAB'den, MMA'den, Hande Hanım'ın da çok selam varsa eş başkanımızın. Dursun Bey çok selam göndermiş. Burada el sallamış.
Evet.
Burada onları görünce de şunu TİAK'tan Dursun Bey de katıldı programda. Sizce sektör dernekleri bu dönemde nasıl bir değişim hazırlık yapmalı? Nasıl bir değişim hazır olmalılar bu dönem içerisinde sektör dernekleri olarak?
Vallahi Erdemciğim, bizim uzun yıllardır bir söylemimiz var.
Bütün sektörün paydaşları bir arasınlar, bir müşterek hedefle toplansınlar, sektörü büyütsünler. Çünkü dünya rakamlarına baktığın zaman bizimki bindeyle ifade edilir halde. Ama nüfusumuza ve potansiyelimize, markalarımıza ve sektörlerimize baktığın zaman hep söylüyorum, kimsenin gülümsemesine gerek yok. Bunun 3 misli potansiyel olduğunu iddia ediyorum ben. Bunun da artık birleşmeyle olacağını düşünüyorum. Ben diyorum ki birleşsinler, güçlensinler. Çünkü bizi yapısal ve önemli bir değişim bekliyor. Orada da diyorum ki sektör ve dernekler, platformlar samimi bir güç birliğine yönelmeli. Artık solo şarkı yok. Artık koro var. Koroya girdiğiniz zaman güzel bir ses birliği oluşacak. Solo şarkıları kimse dinlemeyecek. Siz koroya girmezseniz belki kapının dışında sadece ıslık çalır halde kalacaksınız. O anlamda bu beraberliğin kimse paydaşları hareketlensinler. Çünkü o mecra senin, bu mecra senin, bu müşteri senin, bu müşteri denince eski hikayeler eskide kaldı. Onun için yeniye yönelmek için işbirliği ve güç birliği esastır diyorum. Toplansınlar, bir araya gelsinler, hedeflerini belirlesinler, sektörü büyütsünler diyorum.
Şimdi burada tabii sektör dernekleri var. Sektör dernekleri de genelde şunu merak ediyor. Markalar nasıl reaksiyon gösterecek? Biliyorsunuz kriz anında veya işte herhangi bir ekonomik bir yaşanan problem esnasında ben hem araştırma sektöründe hem de reklam sektöründe olduğum için en muzdariplerden bir tanesi benim. Genelde reklam verenler bunları kesiyor. Yani iletişimi kesiyorlar, araştırmayı kesiyorlar. Siz burada markacıya ne gibi tavsiyeler veriyorsunuz? Çünkü bu dönemde yapılan iletişim de çok önemli değil mi Ahmet Bey?
Evet, kesinlikle. Şimdi iyi soru bu Erdem. Şimdi bu çok değer verdiğim fikirlerine Gündüz Vassaf, psikolog ve yazar diyor ki bu salgın sürecince söylüyor. Yeni kültürler gelişecek diyor. Yeniden toplu buluşmalara çok zaman var diyor. Sosyal medya kullanımı artacak diyor. Yani ne çıkartıyoruz buradan? Yani diyorum bir takım yeni alışkanlıklar oluşacak. Toplumun her kesiminde olduğu gibi reklam sektöründe de. Tüketici bireysel tüketimi kesecek diyorum. Markaların ikna savaşı hırçınlaşacak, çılgınlaşacak diyorum. Yeni ürün yönetiminde yeni stratejiler gerekecek diyorum. Dünkülerle, stratejilerle bir şey yapmaya kalkarsak nal toplarız. O bağlamda asıl mesaj şudur. Salgın ve kriz dönemlerinde reklam yapanlar Bir sonraki salgında da krizde de reklam yapabilir olmaya devam edeceklerdir. Bunun anlamı ne?
Evet.
İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bugüne kadar gelmiş markalar var. 1939-45'teki İkinci Dünya Savaşı sırasında reklamına devam eden şirketlerin ve markaların büyük bölümünün bugün yaşamlarını sürdüklerini görüyoruz. Daha da ileriye gideyim. 1918-20 grip salgınında reklam yapan bir takım markaların bile hayatiyetleri devam ediyor. Benim genç kardeşlerime söyleyeceğim bir şey var. Bütçelerini ne kadar sıkı tutarlarsa o kadar tutsunlar. Marka bir bebek gibidir. Onun da bir takım gıdalara ihtiyacı vardır. O gıda da reklamdır. Bir şekilde reklamlara devam edebiliyor olmanın yolunu bulmak lazım. Ben de bulunacağını düşünüyorum. Çünkü bütün şirketler, dünya şirketleri de, Türkiye'nin lokal şirketleri de dünyaya yayılmışlardır. Hepsi reklamın anlamını biliyor. Yeter ki mecralar çok anlamsız savaşlar içerine girmesinler. Reklam verene güven verdikleri zaman zaten reklam veren bu bütçeleri de onları hazır tutacaktır.
Ahmet Bey çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir mesaj verdiniz burada. Hem reklam veren tarafında, hem yayıncı tarafında, hem de ajans tarafında bu mesajlar çok önemli. Günümüzün bize birlik zamanı olduğunu düşünüyoruz. Son bir vermek istediğiniz mesaj var mı şu anda izleyicilere?
Reklama devam edin. Virüssüz günler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Ahmet Bey. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Ben gerçekten bu programda yarım saat sürdü. Yarım saatte belki 2-3 hafta toplayacağımız bilgiyi yarım saatte hap şeklinde bize verdiniz.
Eksik olmayın, sağ olun.
Ve herkesin merak ettiği sorulara cevap verdiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ben de
Yani inşallah Covid dönemini atlattıktan sonra da yüz yüze bir program daha tekrar yaparız MMA Talks altında.
İnşallah, inşallah. Programlarınız daha da artarak devam etsin. Teşekkür ediyorum.
İnşallah. Çok çok teşekkür ederiz.
Bütün katılımcılara teşekkür ediyorum.
İzleyicilere çok teşekkür ediyoruz. Ben de çok teşekkür ediyorum.
Sevgiler. Sağ olun.
Çok sağ olun Ahmet Bey. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Herkese çok teşekkürler. Selamlar.
Sağ olun.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun.